Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi Borsa İstanbul tarafından güzel bir kap haberi geldi. Onu sizlere paylaşmak istiyorum. Ee, önümüzdeki bu iki ay içerisinde Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek şirketler belirlendi. Ee, bunlar bizim için önemlidir. Ee, o yüzden bu listeyi sizlere paylaşmak istiyorum. Ee, neden önemlidir? Bu da önemli bir soru. Çünkü örnek diyorum, BIST otuz endeksine, BIST elli endeksine, BIST otuz endeksine dahil olabilecek şirketler e, hacim açısından e, önem arz ediyor. Yani bu ne demek oluyor? Yani bir fon olur, yatırım fonu olur, yabancı olur. E, buradaki şirketlere yatırım yapmak istiyor. İşte BIST otuz, BIST elli ve BIST yüz endeksi. İşte e, BIST yüz dışındaki şirketlere çok böyle bulaşmıyorlar. Ve genel itibariyle e, endeksini artanlar e, olumlu şekilde karşılanıyor. Şimdi BIST yüz endeksine dahil olan şirketlere baktığımızda GESAN varmış, Girişim Elektrik, Kartonsan varmış, Pırkap varmış, Smart G varmış, Tomosan varmış, Trabzonspor, Tukaş, Yayla Gıda. Evet, güzel güzel. Yani Yayla Gıda, Tukaş, e, işte Smart G, Pırkap, Karton, Gesan. Bunlar önemli şirketler, güzel şirketler. Ee, ve çıkarılacak paylar hangisidir? A R D Y Z, Indes, Inves, Parsan, Teknosa, Türk İlaç, Zoren, Zırgeo. Yedeklerde Birsan, Eczacıbaşı Yatırım ve Magen. Bunlar da örnek diyorum iki ay sonra, üç ay sonra bir başka dönemde BIST yüz endeksinde bir şirket çıkarılır ise burada sıra Birsan'dadır. Yani Borusan'dadır. Onu da söyleyelim. BIST elli endeksine bir tane şirket dahil oldu efendim. Bera Holding. Onun yerinde de İşdemir çıkarıldı. Burada yedeklerde bekleyenler Akhol, Vesbe, Kontrolmatik. Bu da güzel. BIST otuz endeksine Aksen var. Aksen e, özellikle ilk etapta BIST yüz endeksi, sonra BIST elli, şimdi de BIST otuz endeksine dahil oldu. Ciddi anlamda güzel bir baraj, başarı yakaladığını düşünüyoruz. Burada Halk Bankası'nı çıkarmışlar. Yedeklerde de Alarko Holding, Oyak Çimento, Doğol BIST otuz endeksi içerisinde yer alıyor. Bu Doğol daha önce biliyorsunuz ki BIST otuz endeksi içerisindeydi. Onu çıkardılar. Güncel olarak tablo bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, girenler işte Şampiyonlar Ligi burası arkadaşlar. Şu taraf, şu taraf, şu taraf. E burada da işte yedekler de bu şekilde duruyor. Bunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. İşinize yarar mı bilmiyorum ama genel itibariyle endeksi yükselten şirketler olumlu olarak karşılanıyor. Bugün güzel videolar çekeceğime inanıyorum. Bugün güzel videolar çekeceğiz. Hem biraz hisse bazlı hem böyle e, teknik analiz, temel analiz e, bir bakacağız neler yapabileceğiz. Müsait olursak güzel videolar çekeceğimize inanıyoruz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.